Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Aslan ve yükselen aslanlar için Ağustos ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirler. Yıldızname ve tarot bakımı için de Seher alt tarot dünyası yazıp hem Instagram hem de TikTok üzerinden Seher Hanım'a ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, iki tane konu. Şimdi burada büyük bir adak adadığınız, sıkıntıdan kurtulmak istediğiniz bir konu ile ilgili yüzleşmeniz var arkadaşlar. Kılıçları ke-, e, ön, elinize almışsınız. iki üç tane kılıç gözüküyor. Hatta üç konu üzerinden haklılığınızı ispat edeceğiniz, sıkıntınızın, e, keskin bir şekilde kurtulacağınız son bir hamle gözüküyor. Ve bundan sonra da ferahlığa ereceksiniz. Tabii ki bu konuda düşmanlarınız yine gündeminizde olacak ama bu düşmanlar artık size etki edemeyecek olarak gözüküyor. İsminde T harfi olan bir kişiyle büyük bir sıkıntıdan kurtulmanızın da kutlamanızı gösteriyor. Bir, e, şans çıktı. Bu şansın başlangıç aşamasındasınız ama önümüzdeki süreçlerde daha da yükseleceği gözüküyor. Sadece kafanızın içerisindeki biraz kuruntular var. Yani aile içerisindeki olan kişilerle hesaplaşmanız, kendi kafanızın içerisinde insanlara karşı söylemek istediğiniz ama bugüne kadar söyleyemediğiniz durumlarla ilgili bir söz, bir durum var ve bunu artık gündeme getirip kendi haklarınızı savunacağınız bir süreç başlıyor. Özellikle anne veya kız kardeşle ilgili süreçlerde bu dönem bir yüzleşme var. Onlardan beklediğiniz, e, sevgiyi, ilgiyi göremediğinizi söylemeniz durumu var ki bu konuda yanlış anlaşılma da söz konusu olabilir. Dışarıdan insanların size, e, farklı yansıttığı cümleler de söz konusu olabilir. Aranızı bozmak için kullanılan cümleler de gün yüzüne çıkmış olacak. Sevineceğiniz bir haber, bir kısmet almanız var yine akrabalık ilişkilerinden. Bir de, e, geçmişte gelmesi gere-, gereken bir kısmetin şimdi size ge-, ulaşması durumu var. Beklenilen bir yerdeki para veya kısmetin daha, e, sizin hanenize ancak geleceği bir durum var. Kısa bir yolculuk gözüküyor. Bu konuda, e, üzerinizdeki bir yükten kurtulmanız, bir sorumluluktan feragat etmeniz durumu var. İkinci bir yolculukta sizin kısa bir, e, mola yapacağınız, bir iş yapacağınız bir durum var ve bunun arkasından da ferahlığa kavuşacaksınız. Bu aslında biraz da yeni bir başlangıcı işaret ediyor gibi gözüküyor. İş konusunda farklı görüşmeler de yapmak hoşunuza gidecek ya da farklı arayışlar içerisinde olacaksınız.
Uzun zamandır beri hakkınız olan bir şeyin daha e, ancak şimdi gelmesi, isminde M harfi olan bir kişiyle ilgili aydınlığa çıkmanız da var. Yani isminde M harfi olan bir kişiyle uzunca bir süredir beri yaşadığınız sorunların artık bittiği anlamına geliyor. Üç ayrı yerden gelecek olan kısmet var. Hepsi küçük küçük ama bir araya getirdiğinizde sizi ferahlatacak gözüküyor. Beş arkadaş bir yerde kutlama yapacaksınız. Büyük bir sevince ortak olmanız var. Giden bir kısmetin tekrardan hanenize gelmesi ve sizin özgürlüğünüzü, rahatlayacağınızı ilan etmeniz gibi bir durum var. Yani bazı konularda da büyük bir aydınlanma, büyük bir ferahlama yaşayacağınız anlamına geliyor burası. Evet, bir kutu içerisinde gelecek olan kısmet var. Aslında bir nevi hediyeniz, zaten Ağustos ayı sizin doğum tarihleriniz anlamına da geliyor arkadaşlar. Bu dönemde arkadaşlarınızla olan, yani hesapta olmayan bir kutlama, belki de içinizde kalan bir, yani geçmişte özlemini duyduğunuz bir şeyin ortaya çıkıp bunun yerine gelmesi gibi bir durumda söz konusu. Arkanızdan yapılan dedikodularla bir nevi hesaplaşma yaşayacaksınız. Bu hesaplaşmalar sizin haksız yere itham edilmeniz, yani normalde yanlış anlaşılmadan bahsetmiyorum. Üzerinize atılı suçlar veya e, insanların sizin için attığı iftiralar anlamına geliyor burası. Bu konuda büyük bir ferahlığa kavuşmanız var. Yani her şeyin gün yüzüne çıkması, hakkın, adaletin ortaya dökülmesi gibi bir durum var. Bu konuda da e, uzunca bir süredir beri sıkıntı yaşadığınız ve son yedi yıldan beri sıkıntı yaşadığınız bir konudan artık kurtulmanız anlamına geliyor. Büyük bir öfkeniz var. Bu öfkeniz aslında nereye konduracağınızı, ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Yani bu kadar sıkıntının arkasından aydınlığa çıkma sürecinde tabii ki insanların içerisinden e, bir anda bir üzerindeki yükün kalkmasıyla birlikte o öfke de gün yüzüne çıkıyor. E, buradaki öfkeyi yöneteceğiniz bir durum var arkadaşlar. Bunu yönetirken de e, etrafınıza e, bir mutluluk kaynağı gibi yeni bir neşe, uzun zamandır beri sanki üzerinizdeki ölü toprağa serilmiş gibi olan bir süreçten de kurtulmanız anlamına geliyor. Bir kaplumbağa var. Ev ya da yuvadır ya da evliliktir bu durum. E, bu dönemde ev alma ile ilgili fikirleriniz tekrardan gündeme gelecek ve bu konuyla ilgili iki tane sevinçli haber sizi rahatlığa kavuşturacak gözüküyor.
Hasta olan bir yakınınızla ilgili bu dönem onunla ilgilenmek isteyeceksiniz. Hastalıktan kurtulacak ama uzun bir tedaviye ya da çok fazla ilgiye ihtiyacı olmuş olacak. O yüzden biraz yorgun ve meşakkatli bir dönemin içerisinden geçeceksiniz. Bu konuda iki tane kişinin de size destek olmasını beklerken çok da destek göremeyeceğinizin farkına varmanız gerekiyor ki insanlarla ilgili beklentileriniz daha da e, fazlalaşmasın. Bir tane büyük, iki tane küçük kısmet hanenize girecek. Arkanızdan yapılan bir dedikoduya kulaklarınızla şahitlik etmiş olacaksınız. Bu konuyla ilgili de bir yüzleşme yapacaksınız. Karşıdaki kişinin utanmasına sebep olacak bir yüzleşme gözüküyor. İki tane telefon konuşması bu kişinin sizden özür dileme çabası olacak. Hatta araya iki kişinin de birisi akrabanız, birisi de arkadaşınız olarak iki kişinin de girme çabası olacak ama bu sizin için yeterli gelmeyecek. Geçmişten bugüne kadar zaten çok hoşlanmadığınız bir kişinin bunu yapması da aslında çok büyük bir sıkıntı değil ama sizin de bir nevi bu zoraki görüşmelerden kurtulmanız anlamına geliyor. Büyük bir ormanlık alanın içerisinde sanki hayalini kurduğunuz bir dinlenme ya da bir tatil gibi bir durum söz konusu. Arkasından gelecek üç tane kısmet de sizi ferahlatacak gözüküyor. Bir fener çıkmış arkadaşlar. Uzun zamandır beri yolunuzu kaybettiğiniz bir konuyla ilgili e, yani düşünceler arasında kaybolduğunuz, belki bu konuyla ilgili iyi mi düşüneceğim, kötü mü düşüneceğim diye e, kararsız kaldığınız bir konudan artık aydınlığa çıkmanız var. Çünkü burada e, bir kişiyle ilgili beklediğiniz bir kararı vermeniz, o kişiyle ilgili de iyi anlamda sonuçlanacak bir süreci işaret ediyor burası. Evet, büyük bir kısmette hanenize geliyor gözüküyor. Burada küçük küçük kısmetleriniz var. altı yedi parça. Bu dönem kısmetli bir dönemde sizi beklediğini işaret ediyor tabak. Aslında ben tabağa e, şu sebepten bakıyorum. Bir şeylerin onaylanması. Bu olasılıkların içerisinden ne kadarının gerçekleşebileceği gibi bir durum gözüküyor bana. Genellikle de e, özel fallarda baktığımda fincanın içerisindeki olasılıklar çıkıyor. Sonrasında tabağa baktığımdaki şeyleri söylediğimde bunların içerisinden bir kısmı geçiyor tabağa çünkü. Söylediklerimle gerçekleşecek olan kısımlar gözüküyor arkadaşlar. O yüzden ben tabağa da bakıyorum. Bazı arkadaşlarım bakmıyor, onu biliyorum ama sonrasında bu kadar olasılığın içerisinden sizin karar verme sürecinizdekilerin ne kadar gerçekleşeceğini de gösteriyor burası bana.
Evet, bir rüya var. Ee, bu rüyada size e, bir haber verilecek. Bu haberle birlikte büyük bir sorumluluk, büyük bir kısmette verilmiş olacak. Yani bu dönem hissiyatınız kuvvetleneceği gibi e, size sorularınız konusundaki cevaplarınızı da rüyalarınız üzerinden bulabilirsiniz arkadaşlar. E, gerçeğe yakın rüyalar sizi yol gösterici olmuş olacak. Bu arada beklenmeyen bir kısmet yolun ağzında sizin için gelecek. Hiç e, hesapta olmayan bir miras konusu, daha doğrusu üzerinize e, yani bu miras daha uzun zamandır beri gelmesi gerekirken şimdi daha yeni geliyor olarak gözüküyor. Kuş gibi özgürleşeceğiniz üç tane haber arkası arkasına alacaksınız. Beklenmedik bir yerden gelecek olan kısmet sizi ferahlığa kavuşturacak. İsminde M harfi olan bir kişiyle görüşmeniz, bu kişiden alacağınız sevinçli haberlerde hanenizde sevinçli e, şey kutlama yaratacak. Bir güç kuvvet kazanacağınız bir e, durum var. Bu e, kuvveti iki konu üzerinden kazanacaksınız. Bir e, para girişiniz olacak. Bir de bir kişiye karşı üstünlük sağlamış olacaksınız. O yüzden burada güç kuvvet farklı bir durumda gözüküyor. İki tane kısa yolunuz var. Ee, birisine zoraki gideceksiniz ama birisine sevinerek gideceğiniz bir durum var. Evinizin içerisinde büyük müjdeli bir haber var. Uzun zamandır bebek bekleyenler için bebek müjdesi de olabilir veya ev ve alımı ile ilgili beklediğiniz bir haber varsa o konuda hem aileden destek hem de sizin e, çabanızla birlikte bir ev alımınız da gözüküyor arkadaşlar. Gelinlik giymiş bir kadın, muradınıza ereceğiniz bir durum var. Aynı zamanda nazarı da birlikte çekeceksiniz ama e, nazar çok şey sıkıntı yaratmayacak size bu dönemde. Ama geçmişten size sıkıntı vermeye çalışacak olan bir kişi yine pençelerini sizin üzerinize atmış gibi gözüküyor ama çok da etkili olmayacak. Gördüğünüz gibi tabağın arkasında tek bir dileğiniz var. Bu dönem onun hızlı bir şekilde gelişeceği, üç tane ayrı sevinçli haber alacaksınız. iki tane de ayrı ayrı yerden gelecek olan toplu paranız var. Bir de anahtar gözüküyor arkadaşlar. Bu konuyla ilgili sevinçli, müjdeli haberleriniz de kapının ağzında gözüküyor. Evet, aslan ve yükselen aslanlar için Ağustos ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine birlikte baktık. Şansınız ve bahtınız açık olsun arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.